Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, inanılmaz lezzetli olan nefis bir açma tarifim var. Dilerseniz bu güzel tarife hemen başlayalım. Hamur için 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket instant maya, 2 tane yumurta akı, sarılarını üzeri için ayırdım. Bütün malzemeyi ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Unu ilave etmeye geçelim. Kontrollü bir şekilde unu ilave ettiğim için ilk etapta 3 su bardağı un ilave ettim. Biraz karıştırıyorum. Hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru toparladım. Hamur için toplamda 6 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 mildir. Şimdi de yapmış olduğum hamuru 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamuru çok fazla mayalandırmadan tezgaha alıyorum. Hamuru tekrar bir hafiften yoğurup şişkinliğini alıyorum. Hamuru toparladıktan sonra bezelere ayırıyorum. Bezeleri yapıp kenara alıyorum. Toplamda 9 tane beze yaptım. Şimdi açmalarımı yapmaya geçiyorum. Öncelikle bir tane bezemi alıp merdaneyle açmaya başlıyorum. Merdaneyi de büyüttükten sonra üzerine biraz un serpip oklavayla açmaya devam ediyorum. Hamuru belli bir büyüklükte açtıktan sonra üzerine eritilmiş 100 gram tereyağından bir miktar sürüyorum. Çok fazla ince açmadım. Yufka kadar ince değil arkadaşlar ama çok da kalın değil. Her tarafına yağ gelecek şekilde sürelim. İçerisine lor çökelikten serpiyorum. Toplamda 150 gram lor çökeliği kullandım. Oldukça lezzetli ve güzel bir tarif arkadaşlar. Karşı taraftan üzerini kapatıyorum. Bunun sebebi yağın oklavaya bulaşmamasını önlemek. Daha sonra yavaş yavaş oklavaya sarıyorum. Elimle toparlıyorum. Oklavadan çekip çıkarıyorum hamuru. Daha sonra uç kısmını diğer uç kısmının içerisine koyalım.
Bütün açmaları bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıdı koyduğum tepsinin içerisine diziyorum. Açmaları yaptıktan sonra yağlı kağıt olan fırın tepsisine koydum. Üzerini kapatıp yaklaşık olarak yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Açmaları yarım saat mayalandırdıktan sonra gördüğünüz gibi balon gibi şişti. İnanılmaz güzel bir şekilde mayalandı. Üzerine ayırmış olduğum 2 tane yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı süt ilave ediyorum ve karıştırıp üzerine süreceğim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum bırakmayı, eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Açmaları 200 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Açmalar pişti, servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel oldular. Şu şekilde size yakından da göstermek istiyorum. Eminim ki bu açmanın son halini sizler de merak etmişsinizdir. Şimdi içerisinde size göstereyim. Gördüğünüz gibi kat kat. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz lezzetli, yumuşacık bir açma oldu. Farklı başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça.